Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok enerjik olduğumun neden diye sorarsanız sizinle, çünkü ikinci videom. Çok eğlenceliyiz ve gerçekten bugün sekiz tane çok zararlı ve aynı zamanda çok ama çok zararlı olan bebekler, aynı zamanda oyuncakları sizinle birlikte araştırdık, uğraştık, ettik, eyledik ve şu anda karşınızdayız arkadaşlar. Evet, şu gördüğümüz ballı bullu yazıyı iki arkadaşım güzelce bir okumasını istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, umarım bizi özlemişsinizdir. Sizi çok seviyoruz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Olmazsanız da canınız sağ olsun.
Sağ olsun bebeklerim. Bir numara, hamile bebek. Birçok çocuk zamanında bu oyuncaktan istemiştir. Ama bir, iki, üç ve dört yaşlarındaki çocuklarda psikolojik sıkıntılar yarattığı için çoğu ülkede yasaklanmıştır. iki. Araştırmacı oyuncağı.
Çocukların dedektif duygularını harekete geçirmiştir. Parmak izini ortaya çıkarmaya yarayan bu oyuncaktaki toz kanserojen madde içerdiği için çoğu ülkede yasaklanmıştır. üç numara.
Numara Slime.
Slime.
Yumuşacık bir hamur gibi el kaslarımızı güçlendirdiği doğrudur. Egzama ve ellerimizin soyulmasına neden olur. Satılması bazı yerlerde durdurulmuş bir alettir ama satılması çoğu yerde devam eder.
dört.
dört. Stres çarkı.
Bu aralar çok popüler olan bir oyuncaktır. Modası arttıkça şekilleri ürkütücü hale gelmektedir. Bazı ülkelerin çocukları stres çarkını çok hızlı çevirdikleri için stres çarkı parçalanmış ve çocuklara ciddi hasarlar vermiştir.
beş. Uçan balerin bebek. İpini çekince onu dilediğiniz gibi uçurabilirsiniz. Çok iyi görünse bile çok ciddi hasarlara yol açabilmektedir. Uçtuğunda kontrolsüz gittiği için birkaç çocuğun gözüne hasar vermiştir ve bazı yerlerine de aynı zamanda. altı. Orbeez.
Su maymuncuğu olarak bilinen Orbeez, yutma tehlikesi yarattığı için çoğu ülkede yasaklanmıştır. Ama hala bazı yerlerde satışı devam etmektedir. yedi numara. Çıt çıtlı bileklik.
Çıt çıtlı bileklik eğlenceli bir bileziktir. Aynı zamanda çok popüler bir bileziktir. Ama ciddi hasarlar verebilir. Keskin bir salatalığı bile kesebilir. O kadar iyidir ki. sekiz. Lahana bebek.
Bazı çocukların çok hoşuna gitse bile çok zararlı bir bebektir. Çok tatlı bir bebek aynı zamanda bebek olsa bile saçlarını kapıp çok ciddi hasarlara verebilir. Bazı ülkelerde satışı durdurulmuştur.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sizi çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Ben Ecrin Genel.
Ben İkra Sevlitop.
Ben Nisa Sevlitop. Ben Azra Su. Evet arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.